İmla hatalarına takılıp düşme. Yaralarına senden başka üfleyecek kimse yok. Masallar sallamışım dizlerimde. Uyusun da büyüsünler diye. Ama sen sakın uyuma. Uyan çocuk. Sonra çıkmışım uzun bir yola. Rüya desem rüya değil. Gerçek hiç değil. Çok bilinmeyenli bir denklemin ortasındayım. Sağdan mı gitmeliyim, soldan mı? Kalbimi dinlesem, nicedir kapatmış kapısını sorulara. Bakışlarım boyumdan büyük soru işaretleri. Hiç sevmezdim otobüs yolculuklarını ben. Uzasın istemezdim yollar. Noktası gelmek bilmeyen virgüller gibi. Susadım. Nefes olmuşum gelincik tarlalarında. Kırmızıya boyanmış ellerim. Yüzümde sözleri yarım bir gülümseme. Yamalı güzlerden yorgun. Eve dönerken iki ekmek, birkaç da söylenmemiş söz almalıyım yanıma. Unutma. Bir kedinin kelebek avını izliyor gözlerim. Gözlerim rengini kaybedeli çok olmuş, hükümsüzdür. Duyulmuyor artık müziğin ritmi kirpiklerimde. Öleceğini hissediyor mu kelebek saniyeler içinde? Sen de hissetmiştin baba, hatırlıyorum. 3 gün ve 3 gece önce. Cümleleri ağrır mı insanın? Benim ağrıyor. Her gecenin sonunda ağrırken gün uyanmak ne zor yeni acılara, taze kanlara, ağıtlarla. Acıdım.
Okuduğum bir romanın kahramanına öykünüyorum. Kulaklarımı kapatmak dünya seslerine, akmaktan bıkmayan ırmaklara karışmak ya da tutunmak uçurum kenarı dallarına. Ölmek ile yaşamak arası o ince çizgide gökyüzüne inatla umut yazmak istiyorum. Bütün aynaları kırasım var. Yeter artık diye bağırmak avaz avaz. Ne işe yarıyorsunuz siz bunca çok bilmişliğin yanılgısında? Kırmızı ışıkta duruyor otobüs. Saçını düzeltiyor yan koltukta dünyası sarışın bir bayan. Arka koltuklardan birinde bebek ağlaması. Camdan dışarıya bakıyorum. Kayboluyor insan yanlarım karanlıkta. Önce ellerim, yüzüm sonra. Tok seslerini zihnimin duvarlarına yankı yapan ayak seslerim. Dur. Uğurlayışların suskusu karışmışken gecenin kıyısında sancıyan karanfil kızıllığına, kalbimin doğusunda dinleniyor yokuşlar. Ah kuşlar! İçinden bir dilek tut diyor bir ses. Birden ona kadar say, bir dilek tut. Sönmeden yüreğindeki bütün mumlar.